Başlık. Hurriyet Gazetesi yazarı Ertugrul Özkök, Ahmet Kaya'nın Paris'teki mezarını ziyaret etti ve o ziyareti helalleşme başlığını verdiği pazar yazısında anlattı. Hurriyet Gazetesi Özkök'ün genel yayın yönetmeni olduğu dönemde e, Vay Şerefsiz manşetiyle çıkmış, sürgündeki Ahmet Kaya üzerinde sarsıcı bir etki yaratmıştı. Şimdi Özkök'ün yazısından e, bir bölümü okuyalım, e, onun üzerine konuşacağız. İşte yazılan bir bölüm. Kapıda aldığım gülü mezarın baş tarafına koydum. Bildiğim iki dua var, onları okudum ve onunla konuştum. Ne söylediğimi hayatım boyunca kimseye anlatmayacağım. Söylenmesi gereken her şeyi söyledim. Helalleşmek istedim ama artık mümkün değildi. Benim helal edilecek fazla hakkım yoktu. Onun hakkını helal etmesini isterdim ama artık çok geçti. İçimdeki duygu neydi? Suçluluk mu? Hayır. Günah falan çıkarmak gibi bir amacım da yoktu. Çünkü bilerek kötülük benim lügatımda yazmıyor. Bilmeyerek olanı derseniz vardır elbet. Taşlanacaksam eğer ilk taşı hiç manşet günahı olmayan atsın. Benim duygularım böyleydi ama onun içinde başka duygular olabilir. Keşke diyorum. Keşke bu konuşmayı o yaşarken yapabilseydim. Evet. Bir süredir zaten e, Ertugrul Özkök e, konuk olduğu çeşitli programlarda ya da yapılan bir takım röportajlarda bu ve benzeri konular sık sorulur kendisine. Ee, Özkök'ün e, bu kez e, Ahmet Kaya'nın mezarını ziyaret etmesi ve oradaki fotoğrafı bu düşüncelerle birlikte kamuoyuyla paylaşması, Faruk Bey nasıl karşıladınız?
Şimdi Ertugrul Özkök bir olaydan bir büyük medya olayı çıkarma konusunda son derece usta bir gazeteci. Dolayısıyla Ahmet Kaya'nın Paris'te mezarını ziyaret ederek onu da büyük bir medyatik olaya dönüştürmeyi de başardı. O yönden enteresan bir durum. Şimdi Ahmet Kaya olayı bizim utancımızdır. Dolayısıyla Ahmet Kaya ile toplum olarak utancımızdır. Eğer Ahmet Kaya ile helalleşilecekse bunun böyle ön şartsız filan hiçbir şekilde olması gerekir. Yok işte bana ilk taşı hiç günah olmayan atsın. Ben tamam bir şey işledim ama e,
Ya ben de bilerek kötülük lügatımda yok diyor.
bilerek kötülük yani bu.
Bilmeyerek olanı vardır elbet diyor.
Şimdi bizim programda Ertugrul Bey'e ben de sordum bunu. Tabii bir hata olduğunu kabul ediyor. O dönemde yaşanan bir hata.
Ha bu arada o hatayı da hatırlatalım. Ee, sürgündeyken, e, Ahmet Kaya sürgündeyken e, Hurriyet Gazetesi bir gün Vay Şerefsiz başlığıyla çıkıyor.
Evet.
E, ve manşete konu olan şey Ahmet Kaya'nın yurt dışında verdiği bir konserde arkasında e, Kürdistan haritasının e, olduğuna dair bir resim.
Olması
Oysa daha sonra hukuki süreçler sonucunda öyle bir harita arkasında olmadığı anlaşılıyor.
bir fotomontajdı.
Evet.
Yani ya Hurriyet Gazetesi bazı istihbarat odakçılarınca yanıltıldı ya da mesela bir şey değil mi? E, bilerek hata yapmadım deniyorsa bu kadar ciddi bir olayda Hurriyet Gazetesi'nin ben bu olayı e, iyi çek etmesi gerekirdi. Demek ki edilmemiş. Dolayısıyla burada ciddi bir kusur var en azından. Çok ciddi bir kusur var. En nihayetinde bir de tabii şu var. Biz toplum olarak E, evveliyatında siyasi birçok insanımızı siyasi mülteci durumuna düşürmüşüz zaten. Daha Cumhuriyet'in ilk yıllarına kadar giderseniz yüz ellilikler var.
Hak etmiştir onlar.
yüz ellilikler hak mı etti?
Benim e, e, makalem var, size göndereyim, neler yapmış neler onlar.
E tabii o sizin düşünceniz. O, o oraya kim?
Belli, hayır, genel müdürlükten belge aldım.
Şimdi e, sonra niye o zaman e, bazıları geri kabul edildi?
Peki.
İkincisi on iki Eylül döneminde, on iki Eylül döneminden doksanlı yıllara kadar üç yüz bini aşkın siyasi mülteci var bu ülkede Gökmen Bey.
Cumhuriyet'in on beşinci yılında affedildi.
on üç bin insan vatandaşlıktan çıktı. Biz böyle toplumsal cinnet hallerinde ve siyasi çatışmaların doruğa çıktığı dönemlerde maalesef bunlar oldu. Ahmet Kaya sürgünde öldü. İbrahim Tatlıses komada.
Yani
Kürt meselesini nasıl çözeceksiniz? Bu gibi sanat devlerine ihtiyacınız var.
peki.
Adam çıkacak şarkısıyla, türküsüyle bu işin yolunu açacak.
Peki Nurşen Hocam.
İbrahim Tatlıses'in bununla bilgisi yok, onu söyleyeyim.
E, e niye vuruldu? Aynı nedenlerle. İbrahim Tatlıses'i kim vurdu?
Ha, kim, devlet mi vurdurdu?
Efendim devlet değil.
Bilmiyoruz.
Hayır, yani İbrahim Tatlıses, neyi kaydırmayalım?
Yani sürgünde falan da değil. Oraya kaydırmayalım. Hayır hayır, İbrahim Tatlıses'in
İbrahim Tatlıses siyasi saiklerle vurulmadı mı hanımefendi? İbrahim Tatlıses durup dururken mi vuruldu? İbrahim
A
Ama bu da
Tatlıses'in
K P'den milletvekili olacağı iddiadır ama o da spekülasyondur.
şimdi ama e, Faruk Bey, bu da kesinleşmiş bir şey değil. Daha henüz
Değil yani.
ya ifade ya İbrahim Tatlıses'in vurulma nedeni nedir?
soruşturması vesairesi.
Yani değil mi? Bağımsız aday olacaktı, şu bu.
Bilmiyoruz yani, o çok spekülatif olur diye. Yani onu
Peki
Ahmet Kaya da aynı.
bilmiyorum.
Ahmet Kaya ile ilgili
Ahmet Kaya ile ilgili ben manşeti günah olmayan birisiyim. Çünkü gazeteci değilim. Ara sıra yazıyorsam da bir gazeteye ben taşı atabilirim.
ben taşı atabilirim diyorsunuz yani.
Efendim siz Hürriyet gibi kendinizi gazetecilerin kaptan köşküdür falan diye en yüksek tirajlı gazeteyiz diye şey diyorsanız e, lütfedin de e, arka bu montaj mı değil mi haberinizi kontrol edin de verin. Bay Şerefsiz gibi iddialı bir başlık atıyorsunuz. Ve ne yapıyordu Ahmet Kaya? Kürtçe türkü söylüyor diyor adam, o duruma getirildi. Ve bunların hepsi toplanı toplanı adam kırk üç yaşında kalp krizi geçirdi, öldü. Bu saatten helalleşme de son günlerde moda oldu biliyorsunuz. Başbakan balkon konuşmasında yaptı. E, onu bilemeyiz. O kul hakkını yediyseniz o Allah'ın bileceği bir şeydir. E, onu şey, ama e, burada helalleşmek isterdim değil. En azından anısının karşısında bir özür dilemesi ve bunu bu şekilde yapması lazım. Ee, çok ayıp edilmiş bir haberdir o. Hele de bunu Hürriyet yapıyorsa.
Peki.
Mesela New York Times böyle bir şey yapabilir mi tirajı yüksek?
Şimdi e, Gökmen Bey, şu ekranda gördüğümüz olaylar bir medya seremonisi. Eğer Ertuğrul Özkök gidip helalleşseydi ve bir basın mensubu tarafından fark edilmeden fotoğraflansaydı o bir helalleşme manzarası arz edebilirdi. Ama burada bilerek tasarlanmış bir olay var.
Senaryo.
Peki.
Yani bir fotoğrafçıyla beraber gidiliyor, işte çiçek götürülüyor falan. Bu bir seremonidir. Bu
Peki.
Evet.
bir helalleşme sayılmaz.
E, iki konuğumuz daha önce konularda ayrı düştüler ama bu konuda e, hemfikir e, durumdalar. E, hocam e, aslında daha geniş konuşmak gerekir ama süremiz çok daraldı. Bir de sıcak bir başlık M H P'deki yeni yönetim konusu ve bu yeni yönetimle ilgili açıklama yaparken Bahçeli'nin bir yandan da Cumhurbaşkanı Gül'ün e, çok geç kaldığı, çok uzun süre e, hareket